Sokakta çok açım. Bana lütfen yemek verin. <laughs> Hemen yemek bulmam lazım yoksa açlıktan öleceğim. En iyisi yemek bulmak. Çöplere bakayım en iyisi. Şöyle kalkayım. Olamaz ya. Karnım çok aç. Lütfen yardım edin. Çöpler nerededir acaba? Şuraya doğru bir gideyim. Haydi bakalım yiyecek bir şey aramaya gideyim ya. Haydi bakalım ya. Nereden bulacağım ben yiyeceği? Ne olursun yiyecek bulayım. Çok karnım aç. He? Belki şu marketten bedava yiyecek alabilirim. Belki bedava yiyecek verirler. Hemen şu markete gireyim. Hangisinden alsam ha? Burada elmayla hamburger var. En iyisi ikisinden de almak. Hem az varmış ya. Neyse inşallah bedavaya verir ya, verirler ya. Hemen şöyle yapayım şunları. Lütfen bedavaya verin. Karnım çok aç. Bedavaya verirler herhalde. Halimi acırlar ya. Çok açım ya. Hemen gideyim. Merhaba ee, beyim. Acaba bu hamburgerle elmayı bedavaya alabilir miyim?
Hayır maalesef maalesef parayla almanız lazım. Ee, parası otuz lira.
Lütfen bu elmayla pizzayı bedavaya alayım. Karnım çok aç. Sokakta çok acıkıyorum. Yiyecek buluyorum ama hep köpekler alıyor elimden. Ne olursunuz ya. Daha yedi yaşındayım ben.
Hayır maalesef parayla almaz, almalısınız küçük kız. Yani böyle veremem.
Tamam ya, öf ya. Çok açım ya, çok. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen bunları geri yerine koyayım. Öf ya, yardım edecek kimse de yok. Hemen bunları geri yerine koyayım. Ne yapacağım ben ya şimdi? Neyse, sokakta dilensem mi acaba? Belki bana para verirler. Aynen aynen. Neyse hemen gideyim. Lütfen bir lira verin. Ne olursunuz bir lira verin. Yalvarırım bir lira verin. Ne olursunuz. Çok açım. Yemek alacak param bile yok. Ekmek alacak param bile yok. Ne olur ne olursunuz bana yardım edin. Lütfen bir lira verin ya. Ne olursunuz bir lira verin. Çok açım. Ne olursunuz.
Hı, ne oluyor burada? Bu şehirde dilenmek yasak küçük kız ya. Oo, izle izle. Aman sakın abone olup like atma. Zaten ben kimim ki? Ama eğer yaparsan kralsın. Abone ol, like at, yorum yaz. Bunlar senin için çocuk oyuncağı. Neyse, haydi bakalım videomuza geçelim.
Heh, bu şehirde dilenmek yasak mı ya? Ama ekmek alacak, alacak param bile yok abi.
Hayır, bu sokakta dilenmek yasak. Şimdi gidiyorum.
Hayır abi bir lira ver, ne olursun bir lira ver. Çok açım, ne olursunuz yardım edin bana. Lütfen yardım edin, ekmek alacak param bile yok. Lütfen yardım edin. Ehe.
Ne oluyor ya orada? He? Dileniyor musun sen he?
Polis abi, evet dileniyorum çünkü ekmek alacak param bile yok. Sokakta çok yalnızım, lütfen beni hapise atma. Bu şehirde dilenmek yasak olduğunu biliyorum polis abi.
Maalesef karakola götürmem lazım seni küçük kız. Sadece biraz kalacaksın orada, tamam.
Öf ya, tamam polis abi, geliyorum.
Haydi gel küçük kız. Maalesef karakola gitmek zorundayız. Sadece orada bir, bir birazcık kalacaksın o kadar. Neyse hadi gel bakalım.
Evet küçük kız, geldik karakola. Sadece karakolda birazcık kalacaksın o kadar. Dilenmenin yasak olduğunu bilmiyor muydun bu e, şehirde?
Şey daha yeni öğrendim bu şehirde dilen, dilenmek yasak olduğunu.
Neyse tamam tamam. Bir, birazdan çıkacaksın zaten ama yani dilenmek yasak, unutma bunu. Neyse.
Mustafa komisere söylemem gerekenler, gereken şeyler var. Hemen Mustafa komiserin yanına gideyim. Herhalde karakoldadır ya. Evet evet. Doğru. Karakolda olmayacak da nerede olacak başka? Neyse. Hemen karakola gideyim. Herhalde oradadır. Önce üst kata bakayım, ondan sonra ee, şeye bakarım. Hatta hemen oraya bakayım. Evet. Şöyle hemen gireyim.
Gir.
Evet Mustafa komiser. E, e, he? Bu kim ya Mustafa komiser?
Şey o fakir kimsesiz çocuk dileniyordu. Dilenirken bulmuştum onu.
Dilenci çocuk diyorsun yani. Hey, e, kimsesiz çocuk yani e, bir küçük kız yani senin annen baban nerede bakayım? Onlara geri gönderelim seni. Şey benim annem babam. Baştan. <laughs> Neyse. üç, iki, bir. Şey benim annem babam uzun yıllar sonra öldü de abi. Ne? Öldü mü? Mustafa komiser öldü diyor. Nasıl öldü? Bir kazada öldü abi. Ne olursun beni koruyun. Bu şehirde çok rahat olmak istiyorum. Hiç kimsem yok benim. Hep böyle sokakta çöplerde yiyecek arıyorum. Tamam tamam ben seni sahiplenebilirim. Hatta sana üvey anneyle üvey baba bile getirebilirim. Merak etme sen. Tamam abi çok teşekkür ederim. Sen de kalabilir miyim? Ee, onu bir düşünmem lazım. Yani sana üvey babayla üvey anne ayarlayabilirim. Tamam abi çok sağ olun. Sana da çok teşekkürler polis abi.
Bir şey değil küçük kız, bir şey değil. Sen hemen yiyecek getirelim.
Küçük kız istiyorsan Mustafa komiserin yerine oturabilirsin ha. Sağ ol abi. Oraya sana oraya yemek getiririz Mustafa komiser. Yemek varsa çocuğa e, yemek getir de yesin. Çok açtır şimdi karnı.
Tamam fakir, hadi bakalım küçük kız sen benim yerime otur.
Çok sağ olun abiler. Hemen şuraya oturayım. Çok güzelmiş ya burası. Sağ olun. Sağ ol fakir abi. Bir şey değil küçük kız. Çok güzelmiş burası ya. Evet Zeynep, gördüğün gibi bu ev benim ve güzel değil mi? Bir de yaka, yak, yukarıda Leyla var. İstiyorsan onunla da tanışabilirsin. Sağ ol fakir abi, ben seni çok sevdim. Ben de seni sevdim Zeynep. Hadi bakalım. Yukarıda Leyla var. Onunla oynayabilirsin. Tamam. Gerçekten çok iyi birisiniz Fakir abi. Hemen ben Leyla ile oynamaya gideyim. Çok sağ olun. Hemen gideyim yukarı. Galiba Leyla orada. Leyla ile güzel güzel oyunlar oynarız. Haydi bakalım kapıyı çalayım. Gir.
Merhaba Leyla. Ee, ben seninle oynamaya geldim de. Hı? Oynamaya mı geldin? Tamam oynayalım. Ne oynayalım? Oyuncaklarla oynayalım. Tamam ama benim oyuncağım yok ki. Şey benim de yok. İstiyorsan fakir, fakir abiye söyleriz alır ya. Tamam o benim babam o. Tamam haydi gel benimle. Hemen benimle gel. Ee, şey fakir abi biz Leyla ile oyuncak alacağız da. Şey seninle birlikte gidip oyuncak alalım mı? Tamam olur. Hemen Leyla sen kızım burada bekle. Biz hemen Zeynep'le alıp geleceğiz. Tamam babacığım. Haydi bakalım Zeynep gidelim. Tamam haydi bakalım. Evet Zeynep kızım. Haydi gel Leyla biz çıkıyoruz. Tamam babacığım. Haydi gel bakalım. İstediğin oyuncaklardan alabiliriz. Evet kızım Leyla hadi bakalım markete gidelim. Tamam Fakir abi. Haydi bakalım. Gel sana en güzel oyuncaklardan alacağım. Acaba sana hangi oyuncakları alsak? Bana ayıcık alalım babacığım. Ayıcık, ayıcıkları çok severim. Tamam artık ben senin kızın sayılırım yani baban sayılırım. Kızın ne ya anlamadım. <laughs> Neyse kafam şaşırdı. Şaşırdım. İyice şaşırdım. Gel bakalım. Hangilerinden alalım? Hangi oyuncaklardan alalım bakalım? Baba şurada bir tane e, sarı ayıcık var. Ondan alalım. Tamam tamam Zeynep. Şu mu? Evet. Tamam hemen alalım. Hem bir tane varmış ya aslında daha çok var da. Evet aldım, bunu mu istiyorsun? Evet babacığım. Tamam kızım tamam hadi gel bakalım. Parasını ödeyelim. Parasını ödemem, ödememiz lazım. Bir kere ben marketten e, e, şey alacaktım da param olmadığı için alamadım. Ben sana her şeyi alırım Zeynep tamam mı? Ben seni çok seviyorum. Çok sağ olun, ben sizi çok sevdim. Hadi gel bakalım. Hey! Merhaba.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Ne, e, oyuncak mı aldınız?
Evet, e, şuradaki minik kıza oyuncak aldık.
Hı? Ben o kızı tanıyorum. Neyse, e, o elinizdeki sarı ayıcık altmış dört elmas.
Tamam beyefendi, haydi bakalım veriyorum parayı. Veriyorum altmış dört alması. Alın bakalım. Haydi kızım artık e, oyuncağı sana verebilirim. Al bakalım kızım oyuncağını. Teşekkürler babacığım, haydi bakalım eve gidelim. Al bak oyuncak. Haydi gel bakalım. Evet Zeynep sana oyuncağını aldım. Ben yukarı çıkıyorum haydi bakalım. Oynayın siz güzel güzel. Ya babam bunu neden seviyor? Beni sevmiyor ya. Hey gıcık Zeynep. Ver bakalım oyuncağı. Senin ağzını yüzünü yırtarım. Leyla arkadaşım ne diyorsun sen? Hani ben biz arkadaştık? Ver diyorum o oyuncağı sana ver. Vermiyorum işte vermiyorum. Gidiyorum ben. Vermiyorum işte ben vermiyorum. Ne halin varsa gör. Seni de arkadaşım sanmıştım. Seni yakaladığımda öyle bir döveceğim ki göreceksin. Babam niye bana bunu al- alıyor ya? Hem o babamın kızı değil bir kere. <laughs> Leyla diye arkadaşım vardı, artık o da gitti. <laughs> Ben de Leyla'yı arkadaşım sanmıştım. Oyuncağımı elimden almaya çalıştı. Seni çok seviyorum oyuncağım. <laughs>
Oo!
Oyuncağım elimden gitti. Neden oradasın oyuncağım ya? Nasıl gittin sen oraya? Olamaz. Ne oldu? Ayıcığım bana lütfen zarar verme. Ne olursun zarar verme.
Sana zarar vermeyeceğim. Merak etme. Seni o ağlatan e, kötü kızı yiyeceğim. Ha ha.
Sana ne oldu böyle ya? Ne oldu? <laughs>
Gel istiyorsan sırtıma atla. Beraber eğlenelim. Ha ha. Hadi gel bakalım. Gördün mü ne kadar eğlenceli? Vay vay. Eğleniyor musun?
Yey yey! Çok eğlenceli Freddy. Wow, uçuyorum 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 uçuyorum.
Ama o kötü kızı öldüreceğim.